Evet arkadaşlar, bugün sizlere güneş paneliyle, güneş piliyle daha doğrusu çalışan pervane sistemimi göstereceğim. Şimdi burada güneş pilimiz var. Ee, arkasını çeviriyorum. Ee, tam olarak arkasında Z V yüz on X altmış dokuz yazıyor. Ee, burada motoru var. Ee, şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim. Bunu güneşe çeviriyorum. Evet, dönüyor. Elimle kapattığım anda yavaşlıyor ve durdu. Burada motoru var. Burada da bağladığım kablolar var. Buradan içeri doğru gidiyor. Eğer kablolar buraya gelip de pervane döndürmez diye burayı bantladım. Bunu yapıştırdım. Ve böylece bir pervane sistemi oldu. İstiyorsan bunu daha çok yapabilirim.